Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda her ayın 1 ile 10 arası isme kazıma yapıyoruz. Yarın ayın 1'i. 10 gün isme kazıma yapacağız. Bu arada arkadaşlar bu ayki <clears throat> isme kazımamız önümüzdeki aylardaki isme kazımaya biraz yol gösterecek. Çünkü yeni kartlar çıkalı 1,5 ay oldu. Kasa kartı 20 gün oldu. Kartlar çok boş. İkramiye koymuyorlar. Koyuyorlarsa da çok az koyuyorlar. Bir bayimiz var. Haftalık ben zannediyordum ki 200 bin lira 300 bin lira kart satıyor. Aylık diyorum, haftalık 1 milyon 500 2 milyonluk kart satıyormuş. Bunun 3.25'ini kazanıyor. Yani 1 milyonda 32 500. Geçenlerde konuştuk. Yarı yarıya. Yani 1 milyonun altına düşmüş cirosu. İnsanlar almıyor artık. Çünkü kartları çok boş koyuyorlar arkadaşlar. 3 milyon, 4 milyon satan bayi var tanıdığım. O bile 2 milyonun altına düşmüş. Bazıları diyor ki yaz işte tatil, insanlar yok. Arkadaşlar bunu kazıyanlar tatile gitmiyor. <laughs> Bunu kazıyanlar gariban. Orta düzey ve altı. Parası olan bunu kazımıyor zaten. Biz de öyle. Şimdi isme kazımada arkadaşlar bu altı kartı kazıyacağız. Süper altın, kasa, mega altın, 1 milyar ödül yağmuru, 250 TL'lik elmas ve kral tacı. Bu kartımızı tek arkadaşa kazıyoruz. Bunun eğer büyük ikramiyesini bulursak 500.000 TL arkadaşımızla paylaşıyoruz. En düşük ikramiyesi 5000 TL'den başlıyor. %10'unu paylaşıyoruz. Büyük ikramiyenin altını bulur isek 40.000, 20.000, 10.000, 5.000'de %10'unu paylaşıyoruz. Kasa kartı. Bunun büyük ikramiyesi 8 milyon. Bunu 3 arkadaşa kazıyacağız. Malum kartlar pahalanıyor. 400.000 TL kişi başı. Yani toplamda 1 milyon 200 bin TL para paylaşacağız 3 arkadaşımızla. En düşük ikramiyesi de 20.000 TL'den başlıyor. 2.000 TL paylaşacağız. Mega altın. <clears throat> Bunun büyük ödülü 12 milyon. Bunu 4 arkadaşa kazıyacağız. 12 milyon bulursak 700.000 TL paylaşacağız kişi başı. 2 milyon 800. Bunun en düşük ikramiyesi de 20.000 TL. Bulursak 2000 TL'sini 4 arkadaşla paylaşacağız.
1 milyar ödül yağmuru 16 bin milyon. Bunu da 4 arkadaşa kazıyacağız. Eğer 16 milyonu bulursak 800 bin liradan 3 milyon 200 toplamda para paylaşacağız. Yine bunun en düşük ikramiyesi 50 bin TL'de arkadaşlar. 50 bin TL'nin %10'u 5 bin, 1 milyon TL bulursak 100 bin TL. 4'e böleceğiz. 250 TL'lik elmas. Bunun büyük ödülü 20 milyon. Bunu 5 arkadaşa kazıyacağız. En düşük ikramiyesi 10 bin lira. Ama 10 bin lirayı %10'unu nesini paylaşacağız ki? 100 bin lira eğer bulursak 10 bin lirasını 5'e böleceğiz. Bunun <clears throat> büyük ikramiyesini bulursak 900 bin lira arkadaşlar. 5 arkadaşla 900, 900, 5 tane 900 paylaşacağız. Evet. Kral tacı. Bunun büyük ikramiyesi 40 milyon. 7 arkadaşa kazıyacağız. En düşük 50 bin liradan başlıyor arkadaşlar. 20 bin, 10 bin TL'leri paylaşamıyoruz. %10'unu. 50 bin TL bulursak 5 bin TL'den başlıyor. 40 milyonu bulursak 1 milyondan 7 milyon paylaşacağız. Şimdi bugün <clears throat> ne kazıyalım? 2 tane süper altın kazıyalım. 2 tane kasa kazıyalım. Bir tane mega altın kazıyalım. Ne yaptı? 150, 200, 350, 450, 850. Bir tane de kral tacı kazıyalım. Bunları kazıyalım bugün de. Bizi enayi yerine koymaya başladılar arkadaşlar. Artık kartlarda satılmıyor. 40 bin, 50 bin, 100 bin, 10 bin, 5 bin, 100, 40 bin, 100, 150. Evet, buradan 100 TL çıktı.
100. 50 <clears throat> de buradan çıkar, 150 de buradan. 550, 250. 20.000, 2550, 2500, 10.000, 1000. Evet, 50 çıkmadı oradan. Buradan da 100 lira çıktı. Kimi çok beğeniyor bu kasayı, kimi hiç beğenmiyor. İkramiye çıkan kart en güzel kart. 4, 14, 33, 18, 15, 31, 26, 36, 1, 21. Evet, ilk kasa boş. 12, 16, 36, 19, 24, 10, 18, 13, 30, 1. Evet, iki kasada boş çıktı. 19, 22, 8, 34, 14, 2 ve 7. 23, 33, 20, 18, 10, 16, 29, 21, 1, 31, 13, 26, 25, 31, 13, 39, 35, 36, 4, 38, 11, 27, 12, 6. Bu mega altını da iyice piyasaya boş çıkardılar. Bu da boş. En son kral tacı. Yukarıdan aşağı ilk sıra boş. Burada boş. Evet, burada boş. Sıralı bir bilezik devam ediyordu. O da tutmadı. 3 tane altın para. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Evet, üçüncü sıra da boş. Bak bak. 3 tane taç koymuşlar. 4 tane niye koymuyorsunuz? Evet, burada 4 tane hazineyi tutturduk. Bakalım 500 lira mı? Muhtemelen 500 lira bize geleceği o. Evet, 500 lira. Şimdi 500 lira buradan. 100 lira buradan. 600. 150 lira da buradan. Yok, 100 lira buradan. Şimdi 100 lira buradan. Doğru, 100 lira da buradan, 700 lira. 700 lira ikramiye bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar, yorum bölümüne bu 6 karttan hangisini kazımam istiyorsanız isim, soy isim, kartın ismini yazmanız yeterli. Benim sizden ricam, içinizden hangi kart geçiyorsa benim kart kazımamı beklemeyin. İsim, soy isim, hangi kart istiyorsanız onu yazın arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.